Atar Mobilya takımının başkanı Hüseyin Atar yanımızda şimdi. Hüseyin Bey, muhteşem mücadele, takımı izlediniz. Ee, son düşünceler, takımın performansı ve galibiyeti hakkında neler düşünüyorsunuz?
Tabii güzel bir oyun oldu. Ee, her iki takımı da kutluyorum. Güzel oyundu. Karşı takım da çok güzel oynadı. Güzel bir sporla e, finale giderlerse sevinirim. E, ama her şeyden önce centilmence, sportmence olması ve her zaman e, Türk futbolu adına gençlerin yetişmesi lazım.
Sportmence.
E, bunun için de biz ne gerekiyorsa yapmaya gayret edeceğiz.
Bizler de İddaa RakipBul İzmir Ligi olarak spora ve sporcuya verdiğiniz destekten dolayı sizlere teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun efendim. İyi akşamlar diliyoruz. Çok sağ olun.
Arkadaşlar da verecek.
Tabii. Şimdi defansın kademeli Puyol'u Yusuf Turan var yanımızda. Yusuf, muhteşem kademenle göz doldurdun sen. Neler düşünüyorsun?
Vallahi burada bu taraftarımızın önünde yenilseydik gerçekten çok yazık olurdu.
üç sıfır öndeyken üç üç oldu bir ara skor.
Bir ara rehavete kapıldık skorun verdiği rahatlıkla. Ama işte burada taraftarımızın desteğiyle maçı almasını bildik. Başkanımıza tekrar teşekkür ederim buradan. Yani arkadaşlarımı da kutluyorum, rakip takımı da kutluyorum. Güzel maç çıkardık.
Çok teşekkürler. Şimdi sırada Süleyman, önce sana dönelim o zaman.
Ramazan.
Şimdi yanımızda İlker var. İlker, neler düşünüyorsun sen maçla ilgili? İkinci yarı oyuna dahil oldun.
Ya kazandığımız için öncelikle çok mutluyum. Arkadaşlarım üç sıfır öne geçti sonradan. Oyunun, skorun verdiği skorun verdiği şeyle üç üçe geldi.
İlker kameraya baksana.
dört üç almasını da bildik maçı. Bundan sonra bütün rakiplere gözdağı olsun diyorum.
İlker kameraya bak, selam söyle.
Rakibe de başarılar diliyorum.
Başarılar diliyorsun. Çok teşekkürler. Bizler de bundan sonraki için teşekkür ediyoruz.
<laughs> Espri patlatacak.
Çok iyi oynadık.
Beyaz çocuk.
İyi pas yaptık. Sabırlı olduk, pas yaptık ve sonunda da golü bulduk. Kazanan taraf biz olduk. Burada herkese başarılar diliyorum. Bizi destekleyen, desteklemeyen de.
Herkese başarılar diliyorsun. Destekleyen desteklemeye.
Ama bomba ya.
Öncelikle iyi oynadığımızı düşünüyorum.
Ahmet yanımızda.
Öncelikle iyi oynadığımızı düşünüyorum. Yani üç sıfırdan sonra biraz kendi aramızda pas yapalım diye rehavete girdik biraz. üç üç oldu. Sonrasında yani maç almasını bildik. Yani üç sıfır değil beş sıfırdan da gelip maç almasını biliriz yani. Bize rakip ben tanımıyorum. Herkese de meydan okuyoruz, o kadar.
Çok teşekkürler. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz İddaa RakipBul İzmir Ligi'nde.